Cumhurbaşkanı altı Aralık'ta uyardı, bedelini öderler dedi ve o bedel ödenmeye devam ediyor. İsrail istihbaratı adına faaliyet gösteren casusluk ağına darbe üstüne darbe indiriliyor. Son operasyon İstanbul merkezli gerçekleştirildi. Köstebek üç operasyonu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, MİT Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat ve Terörle Mücadele Başkanlığı koordinesinde yapıldı. Şüpheliler İsrail istihbaratıyla temas halindeydi. Mossad adına bilgi ve belge toplayıp aktarıyorlardı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekiplerinin operasyonuyla sekiz şüpheli yakalandı. Gözaltına alınanlardan ikisi tutuklandı. altı isim hakkında adli kontrol kararı verildi. Mossad operasyonunun ilk dalgası geçtiğimiz Ocak ayında gelmişti. İstanbul merkezli sekiz ilde düzenlenen operasyonlar kapsamında on beş şüpheli tutuklanmıştı. Ardından Şubat ayında ikinci dalga operasyon yapıldı. Orada da yedi isim İsrail adına casusluk faaliyetleri yürüttükleri iddiasıyla cezaevine gönderildi. Mossad'ın Türkiye'deki casusluk ağını çökerten operasyonlar aynı zamanda MİT'in siber yeteneklerini gözler önüne seriyor. Bu yetenekler sayesinde İsrail'in sahaya sürdüğü onlarca etki ajanı, İsrailli ajanlarla devşirme casus ağının sosyal medya platformları üzerinden yoğun şekilde yürüttüğü psikolojik harekat faaliyetlerinin takibi de mümkün oldu.